Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Hemen oyuna başlayalım o zaman. Şu anda başladık. Yani şu an başlıyoruz. Dünyamızı oluşturacağız şimdi. Oluşsun. Oluşuyor şu an dünya. Arkadaşlar şu an dünya oluşuyor. Oluşuyor, oluşuyor, oluşuyor. Oluşuyor, oluşuyor, oluşuyor. Acaba videoyu durdursam mı? Daha sonra mı gelsem diye düşünüyorum. İşte şu an dünyamız oluşuyor. Dünyamız oluşsun. Dünyamız oluştu. Dünyamız oluştu. Hemen ağaç kıralım. Anne. Şimdi odun topluyoruz. Minecraft diye şey geldi. Bildirim geldi. Şimdi arkadaşlar ağacımızı kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Oynamaya devam ediyoruz. Kır. Kır, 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 kırıyoruz. Kırdık. Benim sesim niye duyulmuyor? Ya bağıracağım illa ya. Hemen odun yapalım. Odun yapıyoruz şu anda. Ah! Odun yaptıktan sonra crafting table yaptık. Crafting table'la beraber birazcık daha odun topluyoruz. Odun, odun, odun. Odun, odun, odun. Odun. Odun, odun, odun. Arkadaşlar odunlarımız şimdi oldu. Seslendirmek çok kötü ya. Of. Hadi ama. Alo. Alo. Odunları kırıyoruz şu an. Odunlar çok güzel. Zombi geldi. Zombi öl. Zombi öl. Heh be. Az kalsın beni öldürüyordu.
Hemen Envanter Koru'yu açalım. Envanter Koru'yu açmadık galiba. Envanter Koru'yu açmalıyız. Tekrar Minecraft on time diye bir şey geldi. 15 Monster Hunter, ben katil değilim, üzgünüm. Hileleri etkinleştirelim. Daha sonra envanter koruyu açalım. Devam et diyelim. Odunumuzu kırmaya devam edelim. Haydi ama yetmez mi artık? Dol artık lütfen ama hadi artık. Odunu kırıyoruz şu anda. Odunu, odunu, odunu. Buraya sakın gel. Yine zombi ya, yine zombi. Kardeşim gitsene, sen ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun, ne? Allah. Ben sana bir şey mi yaptım? Sen bana saldırmaya başladın ilk başta. Öl, öl. Hayır, öleceğim. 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 Hayır, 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 hayır. Öldüm ya. Of. Öldüm. Ya bak tekrar geliyor. Gelmesene. Niye geldiğini sanıyorsun? Allah. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ha. Evet. Zombi tekrar geliyor. Zombi tekrar geliyor. Zombi tekrar geliyor. Öl. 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 Hem de yanıyor. Kır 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 kır. Ya bak zombi, yanıma niye geliyorsun ya? Niye, niye, niye? Arkadaşlar şimdi koyuyoruz. Kırıyoruz yani, koyuyoruz ne alaka? Kırıyoruz taşları. Kır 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 kır. Üstümü kapattım. Niye kapattım ben üstümü ya? Neyse. Aa doğru, maden bulmaya çalışacağım değil mi? Efekt vereceğim kendime sadece. Efekt vereceğim. Efekt çıktı W S W diyorum ya. Et işareti S. Daha sonra Night Vision hatırladım, tamam. Night Vision değil miydi? Evet, Night Vision. Şunu da yere yazalım. Direkt versin bize. Oh, verdi. Üstümüze biri düşmesin diye kapadım. Belki yine düşebilir. Orasını bilemeyiz. Düşebilir belki yine. Çiğ tavuk yedim ve açlık bastı beni. Açlık keşke basmasaydı. Çok güzel olacaktı ama neyse.
Kır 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 şunları kır. Kır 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 kır. Kırıyoruz, yaşasın, oley. Kır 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 kır. Oley, yehu. Evet. Hadi artık. Geldim arkadaşlar. Geldim, evet. Birazcık bekleyeceksiniz. Ne yapayım ben de. Kırmaya devam edelim. Taşlarımızı kıralım da taşlarımızı kıralım. Kır kır kır. Şimdi yukarı çıkmaya mı çalışıyorduk? Yok. Devam edelim kırmaya. Kırıyoruz, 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 kırıyoruz. Devam, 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 devam. Belki bir maden buluruz. İnşallah buluruz diyecektim. Tam maden gibi bir yere düştük. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben burada madene düşeceğimi oyundayken bilmiyordum. Lan zombi gelme. Orada demir var. Demir almalıyım. Demir almalıyım. Hayır. Of ya. Of ya. Zombi niye öldürdün beni ya? Of. Madeni kaybettim ya senin yüzünden. Madeni kaybettim. Çok sinirim. İnekten sinirimi çıkaracağım şimdi. Ne kaçtı? Bak yine zombi. Of. Ya zombi sen benden ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun? Zombi benden ne istiyorsun acaba ya? Ya bak hala akıllanmadı ya bu zombi. Hala akıllanmadı bu zombi. Alo. Hala akıllanmadı bu zombi ya. Vallahi hala akıllanmadı ya. Her neyse biz odun toplamaya devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Değil. Odunları kırdık.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, oynamaya devam edelim. Tekrar bir maden bulmaya çalışalım. İnşallah bulabiliriz. Hadi, hadi bulalım. Hadi, hadi bulalım, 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 bulalım. Hadi, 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 hadi. Hadi bulalım, yaşasın. Bulduk mu? Bulamadık. Oyuna devam et. Ayarlar diyeceğim. Dedim operatör. Bende zaten izinler yok muydu ya? Ha, kendimi şey yapmak istiyorum. Kendimi atmaya çalışıyorum. Ya arkadaşlar. Şimdi ne yapsak, ne yapsak? Şöyle ilk önce bir yukarı çıkalım. Yukarı çıktıktan sonra düşünürüz. Yukarıda çıktık. Acaba Brawl Stars mı oynasak? Tamam arkadaşlar, Brawl Stars'a geçiş yapıyoruz. 3, 2, 1 ve 0. Supercell. Dananana, danana. Yok, böyle değilim değil mi ya? Nasıl müzik? Neyse arkadaşlar. Ben değil oynayalım. Al diyelim ya da demeyelim. Aldık. Direkt oynuyoruz Mandy ile. Elmas kapmaca geldi. Elmas kapmaca geldi. Şimdi ne alsak? Ziggy var ama Ziggy'yi almayacağım. Ben Mandy'yi alacağım. Mandy'yi alacağım. Ziggy'yi almayacağım tabii ki de. Mandy'yi almak istiyorum çünkü. Arkadaşlar şimdi biraz daha bekleyelim. Heh, açılıyor oyun. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi oyun açıldı. Birinci tur oynuyoruz. Gel gel gel. Gelme, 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 ne olur gelme, gidin. Gelme, git, gelme. Gelme, gitme. Gel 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 şu an. Gelme, git. Öldüm ya. Niye öldürüyorsunuz beni? Neyse, ultim doldu zaten. Ulti. Bak hayır, beni gıcık ediyor. Bir de diken attı, bir de diken attı ya. Bak tekrar öldüm. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak işte böyle bir. Ben de Öl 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 öl. Son anda ultiyle öldürdüm ya, daha helal olsun. Buraya saklanayım bari.
Bitter like burnt syrup.
Ha, Colt öldürdü beni. Yani oradan çıkmasam yine öldürecekti de.
Andy is my name.
Neyse oraya
My game.
için.
Bitter like burnt syrup.
Ulti. 8 oldu. 8 8.
Candy!
Hadi. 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 Öldürün. Şimdi öldüreceğiz. Hadi. Ölün artık.
Don't touch my candies, Chester!
Ya bunlar nasıl tutuyorlar ya?
Candy!
Çok saçma bir şey.
Come on, people, get a move on!
Mavi takım için deseyim. Hadi kazanalım. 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 Devam edelim arkadaşlar. Maç bitti şu anda. En azından kazandık. Ender Destansı Gizemli yaşasın. Sprout'a şey çıktı ya. Arkadaşlar şimdi News News News. Jackie'ye bakıyoruz ya, Jackie'yi almayacağım ya. Boş ver Jackie'yi. Ne alsak ne alsak.
You punch Trunk, Trunk punches
Trunk alacağız. Trunk alalım.
I am Trunk.
Etkinliklere bakalım. Yeni var bir sürü. Aa, şu Godzilla etkinliğine çok benziyor la savaş arenası. Hemen oynayalım o zaman. Ama şu Spike şey de var. Spike şeyini mi oynasak?
Yok, şimdi Spike şeyini oynamayalım. Ne oynuyoruz?
Is ready to get
Ha. Bileğimizin şeyini patlatıyoruz galiba. Patlat, öl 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 öl. Öl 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 öl. Öldüreceğiz arkadaşlar. Ölün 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 ölün. Ölün ölün ölün. Şimdi öldürüyoruz arkadaşlar. Tekrardan şey yapacağız. Öl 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 öl. Arkadaşlar öldürdük, çok güzel. Şunu da öldürelim.
Branches up, leaf chunks in the lead.
Öl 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 öl. Hadi ölün artık. Ulti attım. Yes, öldü o. Bunu da öldüreyim. Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Level'ı patladım. Yes, öldürdüm. Jackie sen de öl. Ölün ölün ölün. Hem şey koy, teret koy. Aman teret koy. Hadi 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 hadi. Can ver bana. Lan teret patlatacağız. Öldür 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 öldür. Ölün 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 ölün. Hadi ya ama.
Ends today.
Ölün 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 ölün. Mateo, Mateo, oh, oh, Mateo, Mateo. Ölün artık, yeter be. Yes, kazandık mı? Kazanamadık daha ya, şunlar var. Bunlar çok hızlı lazer ya bize. Bir dakikada öldürür bunlar bizi. Bir dakikada öldürürlerse çok kötü olur. Biz nasıl kazanacağız o zaman ha? Nasıl kazanacağız? Of, kazanalım artık. Yaşasın, kazandık. 16 kupa kazandım.
Branches up, leave no mercy.
Ya daha sonra.
Şunları alalım. Hadi. Ender ender ender. Ender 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 desansı. Ender desansı. Cheese krediyi de alalım. Elmasım. Ay, onu elması da aldık. Şunu da aldık. Süper Ender geldi. 1000 kredi, 1000 şeyi de alalım. Kredi diyorum az kalsın. Hadi bakalım. Şöyle burayı oynayalım. Dev Spark'la kapışacağız. Tik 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 tik. Yanımızda bir tik var. Öl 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 öl. Gelme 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 gelme. Öl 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 öl. Hayır hayır, bana geliyor, bana geliyor, bana gelme gelme, bana gelme, git başkasına gel, niye sürekli bana şey yapıyorsun? Hadi. Hadi hadi öl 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 öl. Öl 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 öl. Öldüremedim daha. Öl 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 öl. Tik kaldı. Diğer arkadaş da geldi. Arkadaş da geldi. Hadi ben de geleyim artık, ben de geleyim. Ben de geldim. Neyse arkadaşlar. Hadi gideyim, hadi hadi oyna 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 oyna. Oynuyoruz şu anda, oynuyoruz oynuyoruz oynuyoruz. Öl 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 öl. Öl öl öl. Hadi ben de gelmek istiyorum artık. Kaybedeceğiz, hayır kaybedeceğiz. Öyle ölmezse kaybederiz. Hadi birazcık daha bekleyeyim, ben geleyim, ölme. Ben geldikten sonra öl ya da.
Your picnic ends today.
Yenmek çok zor ya. Nasıl yeneceğiz biz bunu?
Anticipate revenge.
It does make a sound.
Aha. Öldüm. Kaybettik ya. Oo. Of, kaybettik. Sinirlendim şimdi.
Jungle Smash!
Gidip başka karakter seçeceğim. Ne alsam acaba? Ne alsam? Tik alacağım. Tik aldım. Arkadaşlar tik aldım. Şimdi oynuyoruz. Tik aldım, çok güzel. Oynayacağız şimdi. Ne savaşıyoruz? Bozulmuş Spike'la saldıracağım. Her zaman gibi deliye dönme süresi falan da var. Hadi bakalım oynayalım. Artık doğayım ben, doğayım. Doğmak üzereyim. Hadi. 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 Evet, doğdum doğdum. Ateş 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 ateş. Öl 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 öl. Yeneceğim seni, yeneceğim seni. Yeneceğim. Seni yeneceğim şimdi. Allah çok canı verdin ya. Normal dostlar gibi değilsin sen. Arkadaşlar. Ya iki takım da yok edelim ya. Aa. İyi. Bak yine kaybettim ya yine. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Gidip başka karakter seçeceğim.
So awesome.
Edgar seçeceğim. Onun kostüm değil tabii ki de.
Smite mode engaged.
Gecenin hükümdarı kostüm.
Again, another day, another demon.
Gecenin hükümdarı.
Whatever.
Çok güzel kostüm. Hemen oynamaya devam edelim. Hadi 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 hadi. Hükümdar Rico. Ben de bunun üçü daha var diye hatırlıyorum. Yok.
All right, who needs divine intervention?
Hadi. Hadi. Ateş et, ateş et. Hadi. İki arkadaşımı hareket edeceğim. Edgar'la da alacağım. Ultim de olsun.
Could use a miracle here.
Arkadaşlar beni nasıl kaybediyorsun? Edgar kupası
They will be great too, you know.
Ya öldüm. Olamaz. Ne oldu, ölürse biteriz. Orada ölürse biteriz. Sakın ölmeyin, tamam mı? Ölmeyin. Boş ver. Birinci falan. Bilemedim, ölürseniz olmaz.
Guess I have to be heroic. I'm too angelic for this.
Hadi ölün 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 ölün. Öl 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 öl. Öl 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 öl.
I hear angels sing.
Çok iyi gidiyorum. Öldüremedim ya. Görecek ama beni görecek. Hiper şarja dalacağım zaten üstüne. Canlanayım dalacağım üstüne hiper şarjla.
Guess I have to be heroic.
Benim sıram.
I'm too angelic for this.
Öldürdüm orada hiper şarjım var. Ulti hiper şarj. Ben boss çıldıracak birazdan sesini. Petrol gitti. Öl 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 öl. Çok az kaldı ölmesine.
I'm so out of this world.
Çok az kaldı, öl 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 öl. Hayır ya, öldüm. Hayır. Öldüreceğiz, hadi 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 hadi. Çok az kaldı. Hadi. Hadi arkadaşlar öldüreceğiz. Öldüreceğiz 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 öldüreceğiz.
I'll wing it, literally. Use a miracle here.
Hadi öldüreceğiz seni.
I hear angels sing.
Öl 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 öl. Öl öl öl. Hadi Colt, muz fırlat, bir şey yap. Ben fırlat, muz fırlatmayalım. Hadi %16. Hadi çok az kaldı, öldüreceğiz.
Can I snipe you from here? Divine intervention, anyone?
Öl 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 öl.
Angels need breaks too, you know.
Öl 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 öl. Ne? %4 kalmış, öldük mü? Öldük mü? Ya çok yaklaşmıştık ya. Gönder şunu da. Biz bizim yenildiğimizi görmeli.
Guess I have to be heroic.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.